Ya.
Gel.
Bugün Türk parasıyla Irak parasını karşılaştıracağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile beraber karşınızdayız.
Dur ben gülme şeyimi yapayım mı?
Şu kolunu çeker misin?
Yanımdaki Eko evimdesin, çık o zaman. <laughs> Yanımdaki arkadaşlar şu an içinde bulunduğumuz videodan bir haber bir şekildeler.
Şu kolunu çek. Ev değil burası. Ofis, ofis.
Ben videoyu anlatayım. Onlar da bu arada dinler. İnternette bulduğum, izlediğim, hatta bunun linkini de aşağıya bırakırız. Akıl oyunları vardı. Bu akıl oyunlarını bakalım kim daha çabuk sürede veya kim yapacak, kim yapamayacak görmek istedim. Ve bu videoda bir farklılık olarak da videonun cezasını sizlerin belirlemenizi istiyorum. Şimdiden söyleyelim, kaybeden arkadaş bu videonun altında en çok beğeni alan cezayı yapmak zorunda kalacak. Onu da daha sonra kanala veya Instagram ENHAR TV'ye Instagram hesabımıza yükleriz. Şimdi ufaktan ilk oyunu anlatarak başlayalım Yusuf.
Dur. Sana bir şey sorayım.
<laughs> Şöyle iki tane bardak. Bu parayı kullanacaksınız. Galata Kulesi Yusuf.
Kaç merdiveni var?
Saymadım. Çıktım ama saymadım. Parayı kullanacaksınız. Bardaklar birbirine yakın durmayacak. Bu yani şu şekilde burada duracak.
Az bir saniye.
Düşünün, deneyin.
Çok yakınlaştırma yok.
Yok, birbirini değdirmeyeceksin. <laughs>
<laughs> Bardaklara değmeyecek Yusuf.
<laughs> Bardakları değmeyecek.
Az diyor yani. Ya çık şuradan.
Var mı?
Ayrı denemek istiyorsan Yusuf şey yapalım.
Yok yok, ben olayı çözeceğim şimdi.
Çözünce izin istersin. Ama yok, o olmaz o. Bardakların arasını aç. Heh, mesafemiz o olacak. Bak daha
Bunun burada durması için, tamam mı? Şu ortanın ya da kenardan bir yerden.
Yusuf ben buldum ya. Bak bak şöyle yapacağız Yusuf. Koy şunu. Koy şunu. Orhan'ın gözlerini kapat. Orhan gözlerini kapat.
Aa, sen elini oraya koy. Elini oraya koy. Altına.
<laughs>
değil değil.
Ha buraya koy, ha buraya.
<laughs>
Şimdi çekince ne olacak?
Oldu mu bu yani Yusuf?
<laughs>
Bir saniye, ben hiçbir şey kullanmadım şu an. Elimi de kullanmadım. Altına da bir şey koymadım. Bitti. Kendi isteğiyle koydu.
Bu mu yani?
<laughs>
<laughs> Sürekli sabit gittiniz. Parayla ben oynayamazsınız demedim.
Ha, ne alakası var ya?
Yemin ederim dedi, videoyu geri sar.
Hayır, parayla oynayamazsınız demedim.
E
Azıcık sabret. Yusuf bak bu da fizik işte. Şunları da aç.
Ay koysa durmasa. Durmama ihtimali yok ki.
ya bir geri gitti ya. Akıl oyunu dediği şeye bak ya.
<laughs>
Umarım bu bilgi üniversitede karşımıza çıkar.
<laughs>
<laughs> Bu kadar boşuna. Tamam, güzel. Yani
İlk oyundan ikinize de puan veremiyoruz.
yok, aynen öyle oldu. Bugün şal bağlamayı öğreneceğiz.
Arkadaşlar diğer oyunla beraber devam ediyoruz. Size birer tane balon veriyorum.
Öyle bir giriş mi var ya? Allah'ını seversen öyle bir giriş mi var ya?
Araya engeller çıktı.
Bir daha yapsana. Bir daha giriş yapsana.
Ah. Şimdi tek hakkınız var. Eko istesen direkt patlat. <laughs>
Ne yapacağız?
Patlarsa sıkıntı çıkar mı?
O top iğneyi ona sokacaksın ama patlatmayacaksın.
Ne kadar sokacağız ama?
Abi soku çıkartacaksın işte.
<laughs> Olmaz. <laughs> Tamam, şaka. Ne yapacağız şimdi? <laughs>
Yusuf ikinci hakkın yok.
Tamam, şaka yaptım.
Balon alabilir miyim?
Vallahi şaka yaptım.
Eko kazandı.
Ne yaptın? Soktun mu?
Çevir, çevir.
Tam bunda bir şey yok ki.
Ona o lazım.
Buldun mu?
Arkadaşlar balon üstüne bir kağıt yapıştırırsanız top iğneyi alabilir miyim? O çıkar insin oradan şimdi. <laughs> Soktuktan sonra fazla abandım.
Doğru bildiğim yanlışları yapıyorumdur.
Ulan tam da şey nerede lan?
Pat.
Ayağımıza bir yerimize geçer.
Hı?
Ne o?
Soktuğun nerede? Ha burada.
Top iğne onda. <laughs>
Bir saniye, benimki nerede?
Benimki nerede? <laughs>
<laughs> Sen benimkini aldın. O ondaydı zaten. Ataç üstünde mi duracak?
Evet.
<laughs> Ver. Direkt yapıyorum, ver.
O zaman sen bekle bakayım Eko yapabilecek mi?
Hayır ya ben yapamam. Yusuf yapsın bakayım ne yapacak.
Ver.
Yusuf bunu bir yerden izlemiş Eko. İkiniz de mi izlediniz oğlum? <laughs>
Aç ya. Aç aç.
Oğlum bekle, yapamayacaksa sen puan al.
Üstünde mi duracak?
Aç ya.
<laughs> Pardon.
Eko bu arada oyunu söyleyeyim bir dakika.
Tamam, Ataç üstünde duracak arkadaşlar.
Dur bir dakika tamam.
<laughs>
<laughs> Bu da bilmiyormuş. Bu bunun üstünde duracak.
Tamam.
Tamam bile.
Yüzecek yani. Şunu yüzdürün.
Hadi oğlum.
Ha yüzdü.
Eko.
Ha, yüzeyim mi arkadaşım?
Bunun üstünde yüzdür.
Tamam, bana bir tane daha versene.
Allah aşkına yüzmeyi bilmeyen adam.
Ben bunlardan yana umudum yoktu zaten. Biliyordum. En fazla böyle bir tanesini yaparlar. Onlar uğraşsın.
Yok abi ya.
<laughs>
Az dur, ben hayatta pes etmem, sen çay iç.
Yok öyle bir şey ya.
Sonunda ne olacak? İkisi de cezaları çekmiş olacak. Çünkü puan alamayacaklar. Bunlar uğraşsın. Ben bekliyorum. Benim için problem yok.
Sus.
Pes ettiğiniz zaman söyleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. 4 tane de oyunumuz var. <laughs> Eko. <laughs>
Eko yine beyninin %2'sini kullanıyor.
Bir şey diyeyim mi sana?
<laughs> Bak yüzüyor arkadaşım.
Biraz daha zorlasan yapacaksın.
Kardeşim abi yüzmüyor mu? Aha.
Eko sadece ataş duracak onun üstünde.
Abi yüzüyor işte. Amaç yüzdürmek değil mi? Aha yüzmek.
Kağıt
Hatta bak işte bak 2-3 tane koyuyor bak. Aa dur dur yüzdü.
pes mi?
Pes.
Eko çok yaklaşmıştı. Yani bir şey diyeyim mi sana? Oyunu buldun. Bak oyunu buldun. Ama yani tuttu şu atacı. Yani bak şimdi ben <laughs> şu an şaşırttın beni. Ben hiç beklemiyordum senin. Oyunu buldun. Aslında çok yaklaştın. Ama sadece atacı iki tarafını açmasaydın da şöyle bir şey yapsaydın.
Nasıl yani?
Sen onu tek şununla yapmaya çalıştın ya.
He.
Şunu yapacaktın sadece.
Abi tek bir tane suyun üstünde.
Abi bir şey diyeceğim. Hayır hayır.
Aa, nasıl kıt ya?
Geç ya. Geç o işi. Koy.
Tamam bekle.
Koy.
Bu arada parmağımda yara var, koyamıyorum hemen, bekle.
Allah başka dert vermesin. Devam et.
Amin cümlemize.
Ne, <laughs> ben sana bir şey mi? En büyük Allah belasını bunun ailesine verdik bununla beraber.
Deme öyle uşuğuma.
Tamam ben de aynısını demedim. <laughs> Ya aynısını ben de denedim ama işte ama
<laughs> Ama işte diyor bak ben
Batay mı
tutamadım
bekledim.
sonra? Ha batay.
Ya yani ben
ama. Tutamadım işte.
Evet. <laughs>
Evet.
balonla birlikte bardağı kaldıracaksınız. Tek elinizi kullanacaksınız. <laughs> Balonla birlikte bardağı kaldıracaksınız.
<laughs>
İstersen Yusuf sen de bununla dene.
Ben garip miyim? Bana da balon verin lan. Benim ağzım yokmuş.
Patlatma yok, o balonumuz kalmadı.
Patlamayacak.
Hadi bir denesin bakayım.
Tamam bana da balon verin ya.
Ay, tamam şişir bunu.
Benim ağzım yok abi.
Hadi şişir.
Ha kaldırdı.
Oğlum bunlar basit şeyler.
Abi bana balon vermedin. Ben de aynısı. <laughs> Ben garip miyim? Bence sen yine
Ama bir dakika bir dakika, sen nasıl soktun balonun içine?
bastırarak.
Bastırarak.
Yok bir elini kullanacaksın.
Tamam bir elinle bastırdı zaten.
Allah'ını seversen.
Tamam çıkar bir elinle bastır.
Tamam bir daha yap. Bir daha yap.
Onlar bunlar 1000 IQ değil, bunlar küçük şeyler ya.
Orhan lütfen ya. Ya lütfen
Sen
Bir dakika.
Orhan ya.
yine bantla mı yapacaktık bunu?
<laughs> Sen neyi çevirecektin?
Bence bunu çakmakla yapacağız. Çünkü bir yerde ateş döndü orada. Yemin ederim akıl oyunlarını o yazdı, hiçbirini o yapamaz.
Bu niye patladı ya?
<laughs> Sadece iki tane yaptın ha.
Onun havası iniyor. Yok, balon havası nasıl indirdin?
<laughs> Özel güçleri var.
Havasını buna verdi. Fizik. Anlamaz.
Balon patlak. Yusuf o balonu patlatmasaydın ben onunla yapacaktım.
Hayır tamam anlat bakalım.
Yap bakayım, ne yapacaksın şu an?
Ne yapacaksın sen?
Neyle yapacağım ya? <laughs>
Tamam onu çözsek bir daha şişir.
Normalde yapsan neyle yapardın? Abi balon var, bu inmiyor. Niye bilmedi bilmiyorum. <laughs>
Neyse.
Halbuki patlak.
Bu da <laughs> altından patlak. Patlak bu da.
Patlak o zaten. Bence bu faslı komple
Yapmanız gereken bunu yaktın.
aç.
Azıcık yansın.
Evde denemeyin. Gereksiz bir şeyler.
Bak nasıl patlıyor bu.
Balon altı delik. Bunu yapman lazımdı.
<laughs> Sonuç olarak ben yaptım mı?
Bunu yapman. Sen ne yaptın Eko?
Soktum.
Bak kamera kayıtlarından bakacağız.
Bir şey diyeyim mi ya?
Ben gördüm.
Bir şey diyeyim mi?
Hayır ikinci de sen yaptırmadın mı?
Erkan abi. Bak tartışma programında değiliz.
Hayır ya. Yok devam et diye bir şey olmaz.
Eko yapman gereken buydu.
Tepki versene.
Verdi. Nasıl ya? Boş ver. Telefonumu alayım ben.
Beceremeyecekler, o yüzden ben aldım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kadar emeklerin boşuna gitmesin.
Kim?
Orhan telefon nerede? Orhan telefon nerede?
Ne bileyim.
Atsana suyun içine.
Al telefon abi.
Orhan suyunu deneyeceğiz.
Telefonu
Telefonu deneyeceğiz üstünde duruyor mu diye.
Hı?
Telefonu deneyeceğiz üstünde duruyor mu diye.
Kapat şunu. Kapat şu videoyu lan.
Oğlum geçiriyor bu <laughs> manyak mı?
Geçiriyor mu?
Arkadaşlar video izlediğiniz için hepinize teşekkür. <clears throat> Arkadaşlar hepinize <laughs>
Kapanmıyor değil mi? Oy. Elektrik aldım <laughs> senden. Evet.
Arkadaşlar video izledi. <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Devam.
Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi akşamlar.
Olmadı bir daha.
Daha da yapalım.
Olmadı.
Hayatımda ilk defa yaptım.
Olmadı bir daha.
Arkadaşlar <laughs> merhaba.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm. Video bitti. Video bitti. Yapma. Bak oğlum köyde değiliz. Merada bizi kovarlar bak.
O nasıl bir ses? Ha bu arada kapat.